Sevgili dostlarım, bugün 29 Nisan 2025 Salı. Yine bir grup arkadaşımızla beraber Kaz Dağları Hanlar Kocameşe mıntıkasına geldik. Aşağıda Gelin Deresi var. Bakınız şırıl şırıl akıyor, tertemiz. Arkadaşlar bugün biz aslında Döşeme Dere Şelalesi'ne gidecektik. Fakat yolunun bozukluğu ve Türkiye çapında bir fırtına var bugün. En kuytu yer burası. Öyle değil mi Bilal Ustam?
Evet evet. En kuytu bu koca çınarın olduğu yer. Bu mevki Gezmek bulvarı da çok güzel.
Anladım. Evet.
Evet.
Şu anda gezi halindeyiz, yürüyüş kolundayız.
Evet, aynen.
Etraf çok güzel.
Aynen.
Bakınız bakir alanlar. Burada rahmetli lokantacı vardı. Neydi? Enver Usta.
Heh.
Allah rahmet eylesin. Enver Usta bana dedi ki bir gün en güzel mantarlı yer bu Gelin Deresi'nin karşı yamacı dedi.
Bu mevki diyor. Evet, bu mevki burası.
Evet, burası diyordu.
Evet, aynen burası.
Ben buradan diyordu çok güzel mantarlar topluyorum diyordu. Tam o yere geldik ama koronada rahmetli oldu Enver Ustam. Bilal Ustam gerçekten manzara harika.
Evet, evet, buralar.
Rüzgar en azından şu anda ne yapıyor? Kesmiş vaziyette.
Evet, evet.
Sevgili dostlarım, suyun sesini duyuyor musunuz? Epey uçurum bir yer. Aşağıda Gelin Deresi harika akıyor. Bakınız. Tertemiz pırıl pırıl. Bu şekilde bir dere var. Bilal Ustam,
Efendim hocam.
Kaz Dağları'nda böyle onlarca dere var değil mi? Çay, dere.
Evet, sen ne diyorsun? Dere, şelaleler efendim.
Ağaca bak ağaca. Bilal Ustam.
Hele de yavru şu çamlar kalem gibi 30-35 metre.
Değil mi? Evet.
Ya maşallah.
30-35 metre çamlar.
Kurban olduğum Allah en güzel güzellikleri buraya vermiş. Kaz Dağları'na, Hanlara.
Ben Sarıkamış'ta 4 sene kaldım. Orada çalıştım.
Evet.
Sarıkamış'ta Sarıkamış sarı çam demektir. Kalem, kalem gibi çam vardır Sarıkamış'ta. O Hançerli düzlüğünde falan. Allah şu çamlara bak ya.
Evet. Öf.
Hep Sarıkamış aklıma gelir. Sarıkamış'ın çamları, bir de Kaz Dağları çamları muhteşem.
Evet. Aynen.
Bunlar kara çam, kara çam. Bir de onlar Sarıkamış'takiler sarı çam olarak adlandırılıyor.
Karaçam.
Arkadaşlarımız da önden gitti.
Evet.
İleride bizi bekliyorlar.
Şampiyon Cimbom hadi.
Sevgili dostlarım, şu anda yine karşımda bir çifte çam ağacı. Evet. İkiz. Şimdi gezimizin artık uçurum noktasına geldik. Buradan aşağı ineceğiz. Arkadaşlarımız önden gelmişlerdi.
Uçurum noktası ne ya? Uçurum noktası ne hocam? Bizi uçuruma mı götürüyorsun?
Aşağısı uçurum. Burada stop diyoruz. Şimdi buradan aşağı ineceğiz.
Aynen karşıya.
Evet arkadaşlar, bugün gezimiz nasıl geçiyor biraz ustam?
Hocam çok güzel. Çok güzel.
Rüzgar var ama en kuytu yer burası.
Rüzgar var ama biz bu yeri bulduk
Çeksene be abi.
Evet.
ve buradan çok güzel yer.
Gidiyorum ben. Çeksene, bir şey yok.
Evet Salih'ciğim.
Hocam çok güzel. Bu ikinci yürüyüşe girişim seninle. Çok mutluyum. Çok keyif alıyorum sizinle.
Sağ olasın.
Fakat benim herhalde bu sezon son olacak bugün.
Ya bizim de son. Ha bunu da dile getireyim. Ekim ayına kadar kestane toplama yasaklar gelecek ki şimdi.
Yangın mevsimi dolayısıyla.
Kaza, yangın mevsimi, valilik yasağı gelecek ve ne olacak? Biz Ekim ayına kadar Kazlarına gelemeyeceğiz.
Hocam ben zaten Avrupa'ya gidiyorum. İyi ki son günü bugün, yoksa sizi böyle gördükçe kıskanırdım.
Tamam. Zaten ne dedim ben size?
Olsun, sorun değil.
Son defa gidiyoruz dedim.
Avrupa'dan döndüğünüzde gelirsiniz
Evet, doğru.
Son defa gidiyoruz.
ya. Biz sizden memnunuz.
Recep Hocam az önce kulağıma geldi.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Buyur.
Çok güzelmiş bu kulvar dedin.
Çok hoşuma gitti gerçekten. Bu kulvar güzel başladık.
Geçen gelişimizde ben keşfettim burası.
Evet.
Buradan yürüyorum dedim.
Daha önce hep karşı taraftan yürüyorduk.
Evet.
Burası karşı taraftan güzel.
Evet Refikçe, bugün üşüyor musun?
Teşekkürler İbrahim Hocam.
<laughs>
Bana bugün torpil yaptın. Bunun için ayrıca teşekkür ederim. Geçen de bu yoldan getirmiştin beni. Sağ ol, eksik olmayın.
Ama bugün planda burası değildi.
Arkadaşlar biraz sonra bir de burada ızgara partisi var.
Allah sonra var.
Öf, o
Bak bak
Daha
sonra, o sonra he.
bu arkadaşımız <laughs> ha, öyle mi?
terlemedik.
Daha öyle gelmedi. Bakın.
Arkadaşlar
Terlemeye de şey yok, ızgara yok.
Kazdalı Hanlar Koca Çınar mevkisinden hepinize selamlar, sevgilerimi sunuyoruz. Ben İbrahim Yılmaz.